You, you, you. California dreaming about you.
Şimdi vallahi kardeş, bu elektrik, son gelen elektrik faturasından sonra zaten e, şu hükümete olan güvenimiz, inancımız bitmişti. Şu elektrik faturalarından, şu e, doğalgaz faturalarından sonra tam bitti. Ya ben kardeşim, benim evimi görsen iki odaya, iki oda ufacık, iki oda. Benim elektrikli sobam yok. Benim klimam yok. Benim hiçbir şeyim yok. Bir buzdolabı, bir çamaşır makinesi var. iki yüz elli lira gelen elektrik altı yüz elli lira geldi ya. altı yüz elli lira ne demek ya? Yani bunun adı soygundur ha. Bu başka bir şey değil. Şimdi la bir de ne var biliyor musun? Bir ayı otuz beş günden görmüşler millete. Yani bunun adı ne oluyor? Bu soygun değil mi? otuz beş günden eklemiş. Bu DEDAŞ mıdır, TEDAŞ mıdır, her neyse, Enerjisa mıdır? Bilmiyorum, her neyse. Yani bu elektriği özelleştirmekle, tamam mı? Bunlar en büyük hatayı yaptı kardeşim. Zaten hata üstüne hata yapıyorlar. Tam hata yaptılar. Bu ne? Bu soygundur. Bu başka bir şey değildir. E bakıyorsun dün <clears throat> yani sistem öyle bir şey ki dün gece yarısı Adalet Bakanı görevden alınıyor. Yerine Bekir Bozdağ getiriliyor. Bekir Bozdağ kim? Bekir Bozdağ kim ya? Bunlar FETÖ'yle mücadele mi ediyor? Bekir Bozdağ bir zamanlar Fethullah Gülen bu ülkenin en kıymetli e, insanlarından biridir diyen adam ya. Bu adaletin bakanlığını yapacak. Nasıl yapacak? Bunlar nasıl FETÖ'yle mücadele ediyor? He? Bir bakıyorsun ya bilmem ya seksen liradan yüz kırk lira olmuş. Şekere bakıyorsun öyle. Şeye bakıyorsun öyle. Nasıl geçinecek bu millet ya? Yani ben bir de bu millete de gerçekten anlamıyorum. Niye anlamıyorum biliyor musun? Halen, halen bunları savunanlar var. Yani bazen hani bir söz vardır. Ha- e, halk hak ettiğini yaşar diye. Biz şu an onu yaşıyoruz. Vallahi onu yaşıyoruz. Yani yapamıyorsunuz kardeşim. Bunun başka adı yok. Yapılamıyor. Bitti ha. Bitti. Yani şu gençleri bak şu an kimse yok, birazdan gelirler. Şu gençlerin şöyle geç, bir tanesinin yüzü gülmüyor ya. Bir umudu kalmamış ülkeden. Ne yapacaklarını bilmiyorlar. Biri gidiyor eroine düşüyor. Biri uyuşturucuya düşüyor. E bu ne? Bu gençlere bir tutunacak dal verin kardeşim. Habire kendi çevreme, habire kendi çocuklarıma olmaz ki böyle. Yani biraz vatandaşı düşünün. Benim diyeceklerim bu kadar. İnşallah yani ben, tek umudumuz ne? Şu seçimler gelsin. Şu seçimlerde biz gümbür gümbür geleceğiz. Bunları Allah'ın izniyle iktidardan indireceğiz. Yeter. Yeter kardeşim. Ya siz bırakın ya da biz sizi seçimde indireceğiz. Bitti bu kadar.
Yansıyan zamlardan sonra ne gibi değişiklikler oldu?
Ya değişiklikler yani insanların yani birbirlerindeki olan mücadelesi normal e, geçim darlığı olan insanlara yansıdı. Yani bu yansıma yani mahalle insanlarına, varoş insanlara yansıdı. Normal yani bu yani geliri yüksek olanlara yansımıyor yani. Yani yansıyan sadece yani geliri düşük olanlara yansıdı. He. Onun için bence bu e, bir siyasetin kavgasıdır. Bu siyasetin kavgasında yani dar gelirli aileler eziliyor. Lütfen buna devletimiz bir el atsın. Yani bunu Mersin arasındaki kavgayı bizim başımızdan çıkartmasınlar. Hani hani bir laf var ya diyor, ben sana bir tokat atıyorum. Sen incinmiyorsun, incinen biz oluyoruz. Yani o şekil bir duruma gelmişiz. Onun için lütfen ceyran konusu olsun ve diğer iki konular olsun bir el atsınlar. Yani çünkü üsttekiler değil de alttakiler eziliyor. Buna da bir el atsınlar yani. İkincisi, bunu da söylemek istiyorum. Elektrikler ayrı bir konu. Bugün Türkiye İslam coğrafyasında yüzde yüzde otuzu şu an gençlerin, gençlere soruyorsun, diyorsun ki sen Müslüman mısın? Hayır diyor, ben ateistim. Buna da bir el atmalarını istiyorum. Doğru mu, doğru değil mi? Heh, buna da özellikle bir el atmalarını istiyorum. Çünkü burası bir İslam toprağı, burası bir demokrasi toprağı. Yani ateistlik, mateistlik, satanistlik buralarda yani bence doğru değil yani. Şimdi bunlar gençlerimize bugün biz bunları söylemesek yarın bir gün daha kötüsüyle karşılaşabiliriz. Onun için de buna da el atmalarını istiyoruz. Ve tabii ki yani şu an her şey bir pahalılık savaşı oluyor, bir şey oluyor. Bunu da bizim halkımız yapıyor. Yani bunu birbirimize yaptığımız bir oyun. Onun için inşallah buna da bir el atarlar.
Abi.
Şimdi e, pandemi başladığı dönemde millet e, bir sıkıntı içerisindeydi. Yani hepimiz bir sıkıntı içerisine girdik. Bir rahatlama oldu. Sanki böyle bir rahatlayacağımızı düşündük. Hani her şey e, serbest, dışarıya çıkmada serbest e, olduğunu düşündük. Ama e, pandemi serbest oldu fakat e, rahatlama yerine bir de faturalara da zam gelince e, işin içerisinden çıkılmaz bir duruma geldik maalesef. Hani bu ivedi bir şekilde e, buna bir önlem e, alınması gerekiyor, bir çare bulunması gerekiyor. Birçok insanımız da şu anda e, umutsuzluk içinde. Hani ne, yarın ne yapacağını bilemiyor. Böyle bir e, boşlukta. Yani Allah yardımcımız olsun demekten başka bir şey de gelmiyor. Ayrıca e, gençlerimiz önceden gençlerimiz işsizdi. E, hani faturalarda zamlardan önce bakıyoruz. Şu anda faturalara zamlardan sonra ve hayat pahalılığından sonra e, firmalar birçok insanı işte çıkartmaya başladılar. Yetişkin insanlar da işsiz kalmaya başladı. Yani buna da tabii bir çözüm bulmak gerekiyor. Hani şu anda e, zor bir dönem arkadaşlar. Ya.
Yani çok fiyatlı, yüksek yani ele, bir geliyorsa üç yüz, dört yüz, beş yüz lira faiz üstüne faiz geliyor. Yani ekonominin krizi kriz. Yani bir insan bir lamba yakıyorsa onu bilene yakmıyor. Gerekirse yani ekonomide çare tüken, tükeniyor. Elektrikler huzurla yanıyor. Gece, bazen bakkallarda ondan sonra ne bileyim iş yerlerinde huzurla yanıyor. Gü- gündüz olunca yani gündüzlükten dolayı gündüz olunca gündüz de yanıyor. Huzurla masraf oluyor. Yani ekonomi çaresi yok. Yani düşünseler iyi olacak. Bir yağ olmuş yüz yirmi milyon. Bir şeker olmuş hani altı yedi milyon. Önceden gidiyorduk bir döner ya bir döner on beş lira olmuş. O, yani beş lira bir tantuni olmuş on lira. Yani ekonominin krizi yok. Yani bir, ne olacak? Ekonomi düzelirse düzelecek. Düzelmezse düzelmeyecek. Yani gidişatı ya bir sigara olmuş. Bak bir sigara olmuş yirmi milyon, yirmi iki milyon, yirmi beş milyon, otuz milyon. Yakında elli milyona çıkartacaklar ya. Bir dolmuş ya, bir dolmuş. altı milyonsa bak altı milyonsa altı milyon olmuş. üç milyon verin bunun olmaz diyor. Ne olacak bu ekonominin çözümü? Hiçbir şeye yaramayacak. Yani gidişat da iyi değil yani.
Oldu.
Vallahi abi önceden iki yüz lira gelen elektrik faturası şimdi dört yüz beş yüz geliyor. Yani şimdi yeni zamlar da geldi. Artık on beş wattın üstünde herhalde kullananlara zam gelecek. Öyle değil mi abi? Yani bilemiyorum yani.
Ee, şimdi abi şöyle bir şey var Türkiye'de. Ee, ben buradan misal sporuma bile e, dolmuşla ya da bir şeyle gittiğime rağmen yani otuz lira para vermem gerekiyor ki bir yere gideyim yani misal. Şu an spor yapıyorum. Gitmekte çok zorlanıyorum misal. Ee, taksiyle zaten gidemem. Dolmuşla da gidiyorum zaten. Dolmuşla da işte e, yani çok para ödüyorum. otuz otuz beş lira para ödüyorum giderken. Ee, Sonra abi işte yeni elektrik faturası zammı var. Ee, bize e, bin bin iki yüz lira falan geldi. Ee, normalde aslında kullandığımız sekiz yüz lira falan. Ama yani bize işlenen e, bin iki yüz lira. Yani kullandığımız o kadar ama bize işlenen işte. Allah abi tavsiye verecek olursam yani buradan gitmelerini öneriyorum yani. Buradan gerçekten e, yaşanılmaz çünkü abi hayat çok zor ya. Şu an misal eskiden yediğim yemeği yirmi milyona yediğim yemeği bu bugün bir yere kalktığım gittiğim zaman yani bir elli milyon vermem gerekiyor ki o da adam akıllı bir yemek değil yani. elli milyon vermem gerekiyor ki düzgün bir yemek yiyeyim yani. Normal bir yemek yiyeyim. Öyle e, dolmuş zamlara altı T L oldu hatta. beş liraydı, altı T L oldu o da. Öyle yani.
Bu faturalara yansıyan zamlardan sonra faturanıza ne gibi değişiklikler oldu?
Vallahi şu anda benim faturalarda diyelim seksen doksan lira vereceğime dört yüz seksen lira geldi. Son bu bin sekiz yüz lira para geldi. bin sekiz yüz lira benim evladıma, çocuğuma geldi yani. Şaşırdık kaldık. Şimdi dilekçeyi vereceğiz e, itiraz etmek için. Ne yapmamız gerekiyor? O da mal sahibi gelmesi lazımmış. Çok sıkıntılar yaşıyor. Yani ne yapacağını şaşırıyor. Şu an bin sekiz yüz'e yarın o gün bin dokuz yüzü yani iki bin lirayı bulacak. Belki de e, ceza alacak çocuk. Yani yazık yani bu insanlarımıza yazık. Yani bu, zaten Covid'de çıkmış kardeşim. Zaten sıkıntılarda yaşamışız. Bu sıkıntılardan sonra ne gerek var yani? Bu kadar insanların üzerine gelmesi. Yani halkımıza birazcık daha bu duyarlı olması lazım. Yani halkımızın ya işte bir şey oluyorsa ya işte Covid'de geç çıktı kardeşim. Bunun ötesi var mı? <clears throat> Sizin mesela sen Covid'de çıkmışsın. Has, yani çok şükür Allah'a onu yendik mi yenmedik mi daha hala devam ediyor. E bu bağlılıklardan bir ekmek iki buçuk üç lira olmuş. İstanbul'da ben, ben İstanbul'da yaşıyorum mesela. Üç buçuk dört lira olmuş. Ben buraya geldim tamam burada ekmekler iki, bir, iki, iki buçuk lira. Oradaki domatesi burada onu alamıyorsun işte bir portakal mandalina neyse. Orada yedi buçuk sekiz lira, burada üç lira. Ama elektriğimize yazık su. Yani bu nedir yani bir düşünemiyorum yani bir şeyler var bu işte ama yazık. Bak bin sekiz yüz lira gelmiş. Ben keşke faturaya da böyle bir konuşmaya gelmişiz. Faturaya da gösterdim. Adamlar itiraz edecek. Adam seksen lira gelen elektrik bugün dört yüz, e, bir ay ya, bir ay olmadı yirmi günü, yirmi gün önce ödemesini yaptı. Fatura geldi işte ayın yirmi dördüne geldi. yirmi dördüne geldi bin sekiz yüz lira. Bir de küsuratı var. Yazık değil mi? bin sekiz yüz lira nereye, seksen lira nereye? seksen beş lira nereye? Bilmiyorum kardeşim, Allah yardımcın olsun. Bu milletimize biraz da uyar olur. Bir şeylerin elinde tutar. Ha ben başka, başkanımıza bir şey demiyorum. Aslanlar gibi o. Her şey yapıyor ama halkımız çakallık yapıyor.
Ya bu zamları halk mı yapıyor sizce abi?
Ya, ya evet ya fırsatçı. Benim, benim gözüm gör. Şimdi bir ekmeği üç buçuğa da alıyorsun, üçe de alıyorsun. Ee, iki buçuğa da alıyorsun, bir buçuğa da alıyorsun. Simit bakalım, simit bile bak. Yazık değil mi ya?
Ya bu elektrik falan sizce devletin elinde değil mi abi?
Yok, e, de, özelim bu. Devletin olsa zaten böyle olmazdı.
Sizce devlet buna bir el atamaz mı?
Ya atar. Der ki e, bu elektrikler gelen son faturaları bir şeyler yapıp yani kilowatt kaç kilo kullanmış onu kullansın versin.
Yani diyelim ki yüz lira mı gelmiş? yüz lira e, kaç? dokuz volt mu? sekiz kilometre yani ne diyor ona? Onları versin. Yani fazlasını neyi alıyor? Yazık değil mi? Abi sekiz yüz lira gelmiş. Çocuk ne yapacağını çalışmıyor. Ee, özürlü. E, iki tane çocuğu var. Ha biz yardım ediyoruz. Elimizle yardım ediyoruz. Evlatlarımıza, çocuklarımıza yardım etmek zorundayız. Bilmiyorum kardeşim. Allah yardımcın olsun. Başka bir şey demiyorum. Ha devletin burada bir yapacağı göz açtırmasın. Başka bir şey demiyorum.
Valla e, faturalardan biz şikayetçiyiz yani. yedi yüz lira, sekiz yüz lira geliyor her ay. Yani farklı farklı e, zamlar geliyor. Bir dört yüz geliyor, bir yedi yüz geliyor, bir sekiz yüz geliyor. Yani bu olmuyor yani. Millet, vatandaş artık klima yakmaktan korkuyor yani.
Nasıl mı? Ee, vatandaş demek ki daha istiyor bunu. Yüksek olmasını istiyor yani.
Ya bunu hak ediyor mu?
Fazlasıyla. Biz hepimiz hak ediyoruz. Hak etmeyen varsa söyle, biz hak etmiyoruz.
Yani diyorlar ki hem yapıyor ve hala AK Parti oy veriyor.
Ben mi?
Yo yo yapanlar.
Ha?
Hem halk zararlı çıkıyor hem hala AK Parti oy veriyor.
Aynen, aynen. Yani biz diyor çok rahat, çok iyiyiz diyor. Şahlanıyoruz. İnşallah nereye kadar şahlanacağız? O da Rabbim bilir.
Elektrik faturalarına yansıyan zamlardan sonra faturalarınızda ne gibi değişiklikler oldu?
Valla giden ay yüz yirmi geldi, bu ay yüz seksen yedi geldi. Giden ay yüz yirmi, e, dört yüz yetmiş beş doğalgaz geldi. Bu, bu ay sekiz yüz geldi. Yani vermiş olduğum emekliye zam aynen uçtu geri gitti. İmeklemeye devam. İmeklemeye devam.